D J I Mini beş Pro ile ilgili ilk menzil testimi yapacağım. Bayraklı'da daha önce Air üç S ile yapmış olduğum menzil testiyle bir kilometre iki yüz metre giden Air üç S drone'umuzu Mini beş Pro'yu da aynı yerden kaldıracağız ve bakalım O dört Plus yeni bu iletim sistemi D J I'da ne kadar yukarıya çıkarmış menzil süresini hep birlikte deneyimleyeceğiz. Kontrol cihazımda drone'a güç vermeye, motorlara hazırız. Hadi başlayalım.
Take off. Home point updated.
Pilimiz de yaklaşık yarım saat gözüküyor. Evet, yavaş yavaş ileri gidebiliriz. Şöyle yüz sekiz metrede kaldım ve Bayraklı semalarında Manavkuyu'ya doğru Simirna Meydanı'ndan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda bizden drone beş yüz metre ileriye doğru gitti. Yaklaşık on metre saniye ile gidiyoruz. Air üç S'te bu şekilde ilerlemiştik ve bir nokta iki kilometre gidebilmiştik. Şehrin tam ortasındayız. Bornova'ya doğru ilerliyoruz. Şu anda uzaktan kumanda sinyali engellenmiş olabilir uyarısı geldi. Sinyal zayıf, antenleri ayarla diyor. Bırakmıyorum, devam ediyorum. dokuz yüz metrelerde oldukça görüntü kalitesinde kopmalar yaşıyoruz. bir kilometreye doğru geldiğimizde daha fazla düşmeye başladı. Ve şu anda görüntü aktarım sinyali zayıf dedi. bir kilometrede araç uzaktan kumandaya bağlı değil dedi. Drone'un geri gelmesini bekliyorum şu anda. D J I Mini beş Pro ile şehir içinde yapmış olduğum menzil testinde daha önce Air üç S'te de yapmış olduğum noktaya geldiğimde bir nokta iki kilometre Air üç S drone'umuz gitmişti.
Return to home.
yedi yüz elli metrede, yani iki yüz elli metre sonra tekrar görüntü aktarımını sağladı ve geri dönüş yapıyor. Bu arada geri dönüşü de görüyorsunuz. Tam olarak Return to iptal ettim arkadaşlar. D J I Mini beş Pro İzmir Bayraklı'da şehrin tam ortasında en fazla bir kilometre gitti. Siz bu menzil için neler söylersiniz? Görüşlerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda da buluşmak üzere. Hoşça kalın.